Herkese merhabalar, Serdar Gökalp ben. Yeni bir telefon şakası için stüdyodayız. İnşallah güzel olacak. Bu arada YouTube Serdar Gökalp. Bu ve bundan sonraki tüm telefon şakaları için. Evet.
Serdar Gökalp.
Efendim.
Alo.
Efendim buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ömer'i aradım ben.
Buyurun benim.
Benim adım Yusuf. Benim aramamı söylemişsin de. Muhtemelen tanımıyorsun şimdi. Adımı duydun da e, kim diyorsun da. Bu Beylikdüzü'nde e, yapmış olduğun evler var ya, hani bir tane dubleks var.
Evet, evet, evet doğrudur.
Aşağı, aşağıya doğru su akıyor. Bir tane dubleks var biliyorsun.
Evet, evet haberimiz var. Evet, dedik bizi, arkadaş bizi arasın dedik, biz görüşelim.
Kardeş, şş, bir daha ben bitti demeden araya girme. Bütün sinirimi senden çıkartmayayım şimdi. Tamam mı? Bu bir. İkincisi, Sen bu adam seni aradığı zaman, neydi o adamın adı? Mehmet miydi adamın adı? Senin irtibatta olduğun.
Mehmet. Mehmet.
Ha, Mehmet seni aradığı zaman kimin şikayeti varsa beni arasın demişsin yani. Benim şikayetim var.
Evet.
Ha, benim şikayetim var. Ben sana bunu Mehmet'le söyledim. Ee, sen kimin şikayeti varsa o beni arasın demişsin. Ben Mehmet'le sana bir daha haber gönderdim. Benim şikayetim var, gelsin baksın buraya, ben bu eve yerleşeceğim diye. Ee, sen demişsin ki kendisi arasın beni söylesin. Sen hayırdır? Ha?
Bir probleminiz varsa ya da bir derdi varsa beni arasın, ben kendime yardımcı olayım dedim.
Sen matematik misin oğlum, benim seninle problemim olsun? Ha? Benim seninle problemim olsa ben birini mi gönderirim sana? Sen parasını alıp iş yapmıyor musun kardeş? Şimdi işi en baştan alalım.
Evet.
Beni sana anlattılar mı?
Bana sadece abimiz var dediler.
Ne?
Ya iyi bir abimiz dediler, yardımcı ol dediler. Ben de dedim ki madem öyle biri beni arasın dedim, ben yardımcı olayım.
Sen aynen böyle mi söyledin?
Evet.
İkinci konuşmanızda ben Mehmet'le yan yanaydım. Adam hoparlörden konuşuyordu. Sen dedin ki kimin şikayeti varsa beni arasın, ben hallederim. Ben o evi zaten yaptım. Orada ne yıkıyorlarsa alt kata su ondan gidiyor dedi. Şimdi bak ben sana kendimi anlatayım kardeşim. Kendini benim yerime koy, tamam mı?
Evet.
Cezaevinden çıkıyorsun. Cezaevinde az buçuk birikim yapıyorsun. Tamam mı? Cezaevinden çıkıyorsun. Diyorsun ki artık hiçbir şeyle uğraşmayacağım diyorsun. Geliyorsun bir, bir buçuk milyon mu? Yok. bir nokta yedi milyon lira eve veriyorsun. Tamam, buraya kadar anlaştık mı kardeşim ben?
Evet. Doğrudur.
Her şeyden elini ayağını çekiyorsun. bir nokta yedi milyon lira eve veriyorsun. Diyorsun ki güzel bir ev olsun. Gelenin gidenin olur. Misafirin olur. Onun için diyorsun ev diyorsun büyük bir ev olsun. Evi alıyorsun. Paraya kıyıyorsun. Sıfır almış olduğun evin içerisinde duş aldığın zaman alt kata su iniyor. Alt kat kimin kardeşim? Söyle bakayım bana. Alt kat da benim değil mi? Dubleks değil mi? Değil mi?
Evet, evet.
Ha.
Evet, orası, orası bağlı ona.
Orada da sadece sorduklarıma cevap ver. Uzun uzun cevap verme bana. Orası oraya bağlı. Alt kat da benim. E o alt kattakinden de sekiyor. Benim altımdaki komşuya iniyor bu su. Şimdi bu su en üstten en aşağıya iniyorsa ve bunda sorun varsa, ben parasını verdiğim halde senden artistlik görüyorsam yönetmen olur sana film çekerim. yirmi dört saat içerisinde o suyu oradan kesmezsen. Bir de sağda solda abim seni arayacak diye artist artist cevap verirsen filmin çok tutar, ikincisini çekerim. Beni duydun mu?
Bak şimdi abi, öncelikle öyle kabadayı gibi konuşmayalım birbirimize.
Ben kabadayı gibi konuşmuyorum oğlum. Sen neredesin aslan? Bana bir onu söyle bakayım. Sen neredesin? Neredesin şu anda?
Ya Sen benim nerede olduğumu ne yapacaksın kardeşim?
Ha?
Ben senin sıkıntın neyse çözeyim.
Benim senin gibi bir abim ya da kız kardeşim yok. Bir daha bana kardeşim diye konuşma aslan. Tamam mı? Bu bir.
Bak, bak şimdi. Öyle aslanlı aslanlı konuşmayalım birbirimize.
Hangi hayvanı tercih ediyorsun? Bir dakika dur. Hangi hayvanı tercih ediyorsun? Sana hangi hayvanın ismiyle hitap edeyim?
Öyle
Bit diyeyim, pire diyeyim. Yavrusuna hiç girmeyelim istiyorsan. Oğlum sen bu parayı alıp buraya yapmıyorsun, bir de bize şekil mi yapıyorsun? Hayırdır?
ben şimdi parasını aldığımız evin hatası neyse biz yaparız. Ama öyle aslanlı deyip küfür edip
Ee, tamam tamam bir dakika dur. Dur bir dakika dur. Küfür mü? Ağzımdan küfür diye bir şey çıkmadı benim. Çıkarsa da telefonda etmem ya. Onu söylüyor. Tamam kardeş sen neredesin sen? Seni bana tam anlatmamışlar. Bak benim adım Yusuf, soyadım Yılmaz Çelik. Şimdi ben telefonu kapatacağım. O ekranda çıkan numaraya konum gönder. Ben o konuma gelene kadar internette benim kim olduğuma bir bak sen. Tamam mı kardeşim benim? Duydun mu beni?
şimdi telefonu telefonu kapatmaya gerek yok. Tamam mı abicim? Ben
Ha böyle, ha böyle, ha ha söyle, ha böyle bak.
senin sıkıntın neyse biz çözelim. Ama böyle hani
Canım benim bak benim bana diyorsun ki sıkıntın neyse çözerim diyorsun. Lan benim bir buçuk aydır gazım mı vardı da çözemediniz? Üst kattan aşağı su akıyor, bir de artist artist konuşuyorsun bana. Yok kardeşim şöyle, benim senin gibi bir kız kardeşim yok. Söylüyorum bak bir daha. Abim de yok.
öyle
Öyle böyle yok. Benim bak ikinci kere uyarıyorum, üçüncüsü olmayacak. Bir daha sözümü kesme benim.
tamam.
Duydun mu beni?
Tamam sen anlat abi derdini biz dinleyelim abi.
Cevap ver bana. Normal bak normal. Öyle dişlerini sıkarak falan konuşmayacaksın bana. Bana cevap ver. Karşında Mehmet yok senin. Sana kendi akranında lafını geçirebileceğin bir adamla haber gönderdim. Onun haberini eğer ki ciddiye alsaydın, bu evi yapsaydın hiç bu diyaloglara gerek kalmayacaktı. Ama bak bir kere daha diyorum sana ha. Bu telefonu kapatayım. Nerede olduğunun önemi yok. Bana konum gönder. Mesafeye göre yirmi dört saat içinde yanındayım. Hem bir nokta yedi milyon para vereceğim, ev alacağım. Hem o evden sıfır evden aşağıya su akacak. Hem onun üstüne elli bin lira altmış bin lira sana tadilat parası vereceğiz. Bir de üstüne artistlik çekeceğiz, öyle mi? Sen hayırdır oğlum?
Bak şimdi bak abicim ben sana söyleyeyim, bu hata bizim hatamız değil. Ama ben bunu ustalarımıza bu evi yapan sonuçta bunu biz yapmıyoruz. Biz de bunu ustalara yaptırıyoruz.
Ee?
Ama biz bunu şimdi sen tamam mı güzel bir abimizsin. Tamam hani eyvallah mağdursun.
Ben mağdur değilim.
Sana
Ben mağdur değilim. Beni kimse mağdur edemez. Sen beni yanlış anladın. Ben mağdur değilim. Ben seni aramazdım da. Sen sadece Mehmet'e demişsin ya, şikayeti olan beni arasın ben çözerim gibi.
evet.
E tamam işte şikayet. Tamam benim şikayetim var. Benim evim evi falan filan her şeyi, her şeyi boş ver, bir kenara koy. Sen sıkıntısı olan beni arasın demişsin yani.
Evet.
Benim seninle sıkıntım var. Neredesin? Ha? Evim evi boş ver.
Ya sen benim, sen benim nerede olduğumu ne yapacaksın?
Evim evi boş ver.
Senin sıkıntın neyse ben onu çözeyim.
Tamam sen bir yer söyle ben oraya geleyim. Orada çöz. Diyorum ya gazım var benim. Çöz bakayım benim sıkıntımı. Benim bir gazım var. Bu gazımın alınması lazım benim. Neredesin sen?
Babacığım ben ofisimdeyim yani.
Babacım değil kardeş. Babacım değil. Benim adım Yusuf.
Bana öyle akraba eklentileriyle konuşma.
Bak,
Kardeşim, babacım, dayıcım, amcacım falan. Yok öyle bir şey. Anladın mı beni? Bak sana bir kere daha diyorum.
bak tamam bak Yusuf abicim, ben de sana söyleyeyim.
Bak. Şş, alo. Alo, alo. Hem abi diyorsun hem abi dediğin adamın lafını kesiyorsun. Yakışmıyor senin gibi bir delikanlıya. Sen kaç senedir bu iştesin?
Ben on üç senedir bu işi yapıyorum.
Sana yirmi dört saat veriyorum. yirmi dört saat içerisinde benim evimdeki o akan sızıntıyı kesmezsen şayet döşediğim boruların yerine kendi evimde seni kullanırım. Anladın mı beni? Sana hiç kibar konuşmanın lüzumu yok. Hala artist artist cevaplar.
Abi, bak abicim ben sana söylüyorum şimdi, tamam. Yani haklısın. Ben özür dilerim ben kendi şeyimizden dolayı ama öyle işte boru ne yani kullanırım falan gibi cümleler kurmak yakışmıyor senin gibi güzel abimize.
E ben sana güzel güzel, ben sana güzel güzel haber gönderdim.
Haklısın.
Güzel güzel haber gönderdim sana. Sen o tarihte bana tamam deseydin mevzu bitmişti şu zamana kadar. Hiç tanışmamış bile olacaktık. Ya bak, bak bir kere daha diyorum kardeşim. Ben senin telefondaki tarzını sevmedim. Neredesin? Ben yanına geleceğim senin. Ben geleceğim, yanına geleceğim.
Ben ofis, biz of, ofisimizdeyiz abi biz.
Ofiste, bu Beylikdüzü'ndeki ofiste mi? Tamam kapat.
Evet abi.
Tamam kapat, geliyorum şimdi oraya ben.
Yok tamam da abi kapatmana gerek yok. Diyorum ki sen neyse telefonla konuşalım, konuşalım çözelim biz bu derdini.
Telefon açık mı geleyim? Tamam sen bana bir çözümünü söyle bakayım.
Ha, çayımızı içmek istiyorsan buyur gel. Baş üstüne.
Ben çayı şekersiz içerim. Ben geldiğimde ona göre hazırlarsın. Ama bugün olmayabilir. Sen bir anlat bakayım bana, nasıl çözeceksin şimdi benim davamı?
Şimdi bak abim, ben senin davanı bizim hemen ustalarımızı ararız.
Ee,
Hemen hızlı bir şekilde çözdürürüz. Bu gece de başlatırız tadilatlarını.
ee, evet.
Yani, yani bunu bu şekilde çözeriz. Ama dediğim gibi bu bizim hatamız değil. O kullanıcı hatasıdır normalde.
Aslan, ben sana anlatamıyorum galiba. Ev sıfır. Anladın mı? Ev sıfır sıfır. Ben sana diyorum ki üst katta duş alınca alt kata mutfağa su iniyor diyorum. Sen gelip yapıyorsun. Mutfağa inen su çocuk odasına iniyor bu sefer. Sen yolu değiştirmişsin oğlum. Tamir etmemişsin ki.
Şimdi ben sana nasıl yardımcı olayım abim? Sen bana onu söyle o zaman. Ben yardım edeyim sana ama yani böyle hani
Bana yardımcı olacağım bir şey yok. Bak söylediğim gibi. Benim sana bir abi olarak yapabileceğim bir şey var mı? Benden istediğin bir yardım var mı güzelim? Söyle bakayım bana. Ha?
eyvallah abim, Allah razı olsun. Bir isteğimiz yok.
Eyvallah eyvallah. Şimdi ben sana yapman gerekeni söylüyorum. Ben bugün seyahate gidiyorum.
Buyur abim.
Pazartesi gününe kadar yokum. Beni duydun mu?
Tamam abim.
Sana cezanı kesiyorum. Beni bu kadar mağdur ettiğin için. Zaten tesisat sistemini hiç bahsetmiyorum bile. Onlar tamamen sıfırlanacak. Takılan kapıları beğenmedim. Bu kapılar seninle alakalı bir şey değil. Ben aldığımda vardı. Bu kapıları al, bunlar senin olsun. Oraya camlı kapı takacaksın. Bana hediye. Buraya kadar anladın mı?
Tamam, anlaşıldı abim.
Oraya camlı kapı takacaksın. Bana hediye. O arka sıra mutfak setini falan filan hiç beğenmedim. Sende galiba elektronik eşya işi de varmış. Duydun mu beni?
Evet, evet abi, kendi mağazamız var.
Tamam. Onların hepsini kaldır at. Onlar bana senden hediye. Onların sıfırını takıyorsun. Onlara da para vermiyorum. Beni duydun mu?
O, o, o kadar da olmaz abim. Şimdi bizim bir masrafımız var yani.
Ne kadar olur? Ne kadar olur? Ne kadar? Ne kadar olur?
Orada şimdi oradan da senin bize bir
Ne kadar olur? Ya kardeşim bak bir kere daha diyorum sana. Bak sana bak. Lafımı kesiyorsun. Demin neyde anlaştık? Demin neyde anlaştık?
sizin lafını kesmeyecektik.
Tamam. Niye kesiyorsun hala benim lafımı?
Ama şimdi sen yani bize diyorsun ki ona hediye edeceksin. Biz ne iş yap, biz ne kazanacağız o zaman?
Bundan önceki adamlardan parasını alıp da yapmadığın işlere varsayarsın. Duydun mu beni? Eğer ki seni aramasaydık, bu cezayı kesmeseydik bize de öyle olacaktı. Ha, bu saatten sonra da sen, senden kaç tane varsa hepsinin de abisiyim. Bu telefonu kapat, herkese onu söyle. Benim evimi de biliyorsun, telefona da gerek yok. Diyecek bir şey varsa hani sen artistlik yapmışsın, haber göndermişsin ya bana. Diyecek bir şey varsa beni arasın diye. Ben haber de göndermiyorum. Direkt sana söylüyorum.
Birinin diyecek bir şeyi varsa benim evimi biliyorsun. Duydun mu beni?
Şimdi tam bak abi ben
Şimdi mimdi yok. Ya duydum tamam ya hayır.
duy, duy, ben duydum seni.
Tamam. Tamam mı değil mi?
Şimdi ben sana tam, tamam abi.
Tamam değilse geliyorum. Bak ofisimdeysen geliyorum, orada konuşalım. Tamam.
Tamam.
Tamam. Buraya kadar tamam.
Ama
Bekle dur bak benim önümde yazıyor. Hepsi yazıyor. Benim önümde hepsi yazıyor. Fırını fırını falanı filanı her şeyi temizledin. Alt kattaki banyoyu hatırlıyor musun? Suyun, suyun damlamış olduğu banyoyu.
evet abi.
Oraya jacuzzi istiyorum. Duydun mu?
Şişme yapılmıştı orası zaten.
Tamam, oraya jacuzzi istiyorum. Orayı kır dök yeniden yap. Bu söylediklerimin hepsini pazartesine kadar istiyorum. Eğer ki pazartesi günü geldiğimde kendi bak bir nokta yedi milyon lira vermiş olduğum evde, sana da elli altmış bin lira tadilat parası vermiş olduğum evde duşumu alamazsam seni oraya duş musluğu diye takarım. Su da bağlamam yani, içinden su da geçmez. Beni duydun mu?
Duydum bak şimdi abi.
Oğlum tutulma bana. Bana tutulma, net cevap ver bana, net.
Duy- duydum, duydum abi ben.
Nerede?
Tamam ben hallettireceğim ama bu pazartesi
Nerede bana Mehmet'le, bir dakika dur. Nerede bana Mehmet'le haber gönderen artist nerede ya? He? Ben bak konuştuğunda yanındaydım. Ya da davası olan beni arasın, kimmiş o bilmem ne.
biz
Bu lafları sen dedin ha, ağzından duyuyorum.
biz artistlik yapmadık abi. Biz sadece dedik ki o bana dedik işte biraz tehlikeli be abi. Biz de dedik ki yani biz de boş değiliz yani. Ama şimdi dediğim gibi sen,
Oğlum sen dolmuş musun? Hayırdır? Ha? Sen dolmuş. Senin, senin, senin her tarafın dolu olsa ne yazar oğlum? Hayırdır? Ben altmış bin lira para vereceğim, sonra sen bana diyeceksin ki ben boş değilim. Seni var ya bak dolmuş gibi yaparım ha harbiden. Nerede dolup nerede boşaldığını sağa sola sorarsın. Bir daha öyle kafana göre herkese gider yapma. Duydun mu beni?
sen kusura bakma abi dediğim gibi belki o an bir şeyimiz olmuştur ama
Senin kusurunu yerim oğlum. Benim sende bakacak, benim sende bakacak kusurum yok. Senin kusurunu yerim. Sen benim dediklerimi duydun değil mi? Ha bir de, bir de beni dinle.
bak
Beni dinle. Bir de evin kapısına zil istiyorum ama Galatasaray marşı. Ona para yaz. Kaç paraysa veririm. Diğerlerine bir lira vermeyeceğim. Galatasaray marşı. Duydun mu evin kapısının zilini?
şimdi abi bak ben tamam ben seni duydum abi.
Duydun mu duymadın mı? Du- Tamam. Şimdi telefonu kapatıyorum.
Duydum abi.
Benim sende dinleyecek hiçbir şeyim yok. Pazartesi günü geleceğim. Uçaktan inerim, iner inmez beni çocuklar alacak. Geleceğim, evimde duş alacağım. Eğer ki beğenirsem akşam seni o eve yemek yemeye çağıracağım. Ama girdim. Evde en ufak bir sıkıntı var. Demin sana ne demiştim? Ne yapacağım dedim ben sana demin. Ha?
Duş musluğu yaparım dedim de bak şimdi abi.
Seni duş musluğu yaparım, suda bağlamam bak, haberin olsun.
Benim
Orada öyle dekor gibi durursun. Benim sende dinleyecek bir şeyim yok. Ben bu telefonu kapatıyorum. Anahtar site yönetiminde var. Pazartesi günü akşam saat yedi buçukta uçağım var. Eve gelmem dokuzu bulur. dokuzda o evde duş alacağım. Beni duydun mu? Beni duydun mu?
şimdi abi ben duydum abi.
Başka bir şey söyleme.
Duydum abi.
Tamam mı değil mi? Tamam değilse direkt ofise geliyorum. Tamamsa eyvallah diye.
Tam, tamam abi ben bizim bunlar hediyemiz olsun yani.
Tamam o zaman konuşacak bir şey yok.
Biz kendimizi affettirelim abi sana, kusura bakma bir yanlışımız olduysa.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Hani hediyemiz olsun diyorsun ya, bu kadar konuşmaya yani şey mi? E, para söylesen ben vereceğim mi zannediyorsun? Ya da alabileceğini mi zannediyorsun o parayı benden?
He?
Şimdi normalde
Tamam kardeşim tamam. Normalini bak sen normalde diye cümleye başlıyorsun ama ben normal bir adam değilim. Ben anormal bir adamım. Benim sana bak benim sana vermiş olduğum paranın hizmetini alamamanın karşılığında kesmiş olduğum ceza bu. Evimi de biliyorsun. Bak telefonda da konuşmaya gerek yok. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Ben seyahate gidiyorum. Pazartesi günü geleceğim. Dediğim olmazsa dediğimi yaparım. Ama unutma içinden su geçmez bak. Seni oraya dekor olarak koyarım. Beni duydun? Bir daha da, bir daha da beni dinle.
tamam Yusuf abi dedim ben ilgileneceğim.
Bir de beni dinle. Bir daha da insanlar hakkında telefonda konuşurken o beni arasın. Kimmiş, ne kadar büyükmüş, biz de boş değiliz. Sen dolmuş musun oğlum? Hayırdır? Nasıl boş değilsin sen? Adam seni müşterinin adını arıyor. He? Sen ne ayaksın? Hayırdır? Kaç tane ayağın varsa bir tanesini alırım senden bak ona göre ha. Duydun mu beni? Ona göre akıllı ol. Bu telefonu şimdi kapatıyorum.
Şimdi
Şimdi mimdi yok. Bu telefonu kapatıyorum.
kusura bakma abi, tamam biz.
Tamam mı? Mutabık mıyız?
Yani öz- özür dileriz, mutabıkız abi.
Eyvallah. Özrünü kabul ediyorum. Madem özür diledin sana bir soru daha soracağım. Serdar Gökalp'i tanıyor musun sen?
Yani ismini duymuşluğum var abi.
Hani bu radyoda, radyoda şaka yapar.
Ama
Biliyor musun?
ha evet abi, bir, bir arkadaşım dinletmişti bundan birkaç sene önce bana.
Serdar Gökalp ben, Mehmet. O hani yanında telefonla konuştuğum Mehmet telefon açtı. Bana bilgileri o verdi. Ömer'e dedi bu şakayı yapar mısın dedi. Ben de şimdi o şakayı yaptım. Senle de artık bir şakamız var yani.
Ya babana gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya Allah aşkına ya. Ya dedik kime çattık biz anasını, yemin ediyorum abi. Dedim herhalde dedik bayağı tehlikeli bir abiye denk geldik bu sefer.
Ama yani bu sefer dediğine göre abicim hayırdır kaç kişinin dişini yapmadın? Kaç kişi sırada bekliyor böyle şimdi? <laughs> Gül gül şaka boyunca çok gülemedin. Gül gül şaka boyunca çok gülemedin. Ee, bir de Ömer bir şey söyleyeceğim.
Vallahi dedik abi şimdi kusura bakma yani.
Yok estağfurullah ama demin aldığım sözleri e, şey yani kendi evim için yazıyorum. Kapılar senden, tamam mı? Mutfak eşyaları senden, jacuzzi senden, tamam mı?
Başım başım üstüne abi.
Jacuzzi senden, ona göre yani ne zaman istersen. Yalnız orada oturmuyorum bak ha, ben o adam değilim. Gider o adamla konuşursunuz. O adam da gerçekten sıkıntılı bir adammış. Şaka gerçek olmasın ondan sonra. Tamam mı?
Tamam abi tamam.
Eyvallah abi. Ee, iznin var değil mi?
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yayınlıyorum bu şakayı.
Var abi var, yayınlayasın ya. Dediğim gibi tanıştığıma çok memnun oldum abi.
<laughs>
Yani yıllar sonra tekrardan hiç aklıma da gelmedi. Bir arkadaş dinletmişti bundan dört sene önce falan.
Evet abicim.
O zaman öyle kaldı yani. Eyvallah abi, teşekkür ederim ben size.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Bay bay. Evet sevgili dinleyenler, bir Serdar Gökalp şakasını da gerek buradan, gerek oradan, gerek buradan, gerekse buradan hem seyrettiniz hem dinlediniz. Devamı ve daha fazlası YouTube Serdar Gökalp.
Helal olsun bir dağı devirdin. Seninle nefes alan bir canı ezip geçtin. Yazık oldu, çok yazık oldu. Bu zamansız gidişin beni sırtımdan vurdu. Senin yüzünden koca bir şehre küstüm. Senin yüzünden kahrolup yollara düştüm. Hani sen bana kıyamazdın, gözün gibi bakardın ya. Hani sen beni kıramazdın, ölene kadar benimdin ya. Hani sen bana kıyamazdın, gözün gibi bakardın ya. Hani sen beni kıramazdın, ölene kadar benimdin ya.
Gözümde bir yerdesin, oradan çok zor inişin. Adını koyalım mı artık bu gidişin? Söyler misin neredesin, oradan yok mu dönüşün? Sonu yok mu söyle ne olur bunca kavga dövüşün. Bir başka oldum senle, bir başka ben. Kim derdi aşkla vurulur her caibeden? Dünyada var mıdır hiç yanmadan sönen? Yanmadan sönen. Bundan sonra durmaz, hiç uymaz. Bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazım, senden sonra kaçmaz tadım asla. Bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım. Bundan sonra durmaz, hiç uymaz. Bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazım, senden sonra kaçmaz tadım asla. Bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım. Bana gözlerin lazım.
Ben her mevsim yazım, bir tek sana nazım. Bir başka oldum senle, bir başka ben. Kim derdi aşkla vurulur her caibeden. Dünyada var mıdır hiç yanmadan sönen, yanmadan sönen. Bundan sonra durmaz, hiç uymaz. Bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazım, senden sonra kaçmaz. Tadım asla, bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım. Bundan sonra durmaz, hiç uymaz. Bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazım, senden sonra kaçmaz. Tadım asla, bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım. Bana gözlerin lazım. Ben her mevsim yazım, bir tek sana nazım. Oh, bir tek sana nazım.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördün en Yalancı içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedin. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.